Motorlara fısıldayan adamın bu haftaki konusunda benim şahsi motorum olan 2023 model Yamaha Tenere 700 World Raid hakkında sevmediğim 5 şeyden bahsedeceğim. Bazı şeyler gerçekten can sıkıcı. Hadi bakalım onların hepsine bakalım. Birinci özellik abi, bu ekranın berbat olması. Berbatlıktan kastım ne? 2023'te Yamaha bu teknolojiyi tanıttığında abi telefon bağlantı sistemi geldi diye pazarladı. Renkli ekran geldi, TFT ekran geldi vesaire. Çok heyecanlanmıştım. Motoru aldıktan sonra telefon bağlantı sisteminin berbat olduğunu fark ettim. Telefonu bağlamak için Yamaha uygulamasını indiriyorsunuz. Açık uygulamayı hep açık tutmak zorundasınız. Tamam diyelim. Biri sizi aradığında abi sadece sağ üst köşede bir telefon simgesi çıkıyor. Mesaj geldiğinde mesaj simgesi çıkıyor. Yani ben ne arayanın kimliğini, ne mesajın nereden geldiğini, kimden geldiğini, içeriğini hiçbir şey öğrenemiyorum. Navigasyonu kullanamıyorum. Müzik falan göremiyorum. Hiçbir halta yaramıyor özetle. Ya aldığımdan beri 10.000 kilometreye geldim. Sadece 2 kere test amaçlı kullandıydım. Sonra hiç gerek bile olmadığını fark ettim. İkinci bir beğenemediğim kısım ise ekran biraz laglı geliyor. Lag'dan kastım özellikle devir göstergesinde. Devir çok milisaniyelerle laglı geliyor. Bu çok hoşuma gitmedi. O lineer smoothluğu yakalayamamışlar. Bak. Lag'ı görüyor musunuz? Sevmediğim diğer özellik olan lag olayı. Yani o istediğim smoothlukta hareket etmiyor. Özellikle bu temada. Hani o çok büyük bir şey değil ama yine de bir göze batan bir şey. Bir kaliteyi bir tık incelten bir şey. Bu yüzden ekran benim gözümde kaldı. İlk sevmediğim ve en büyük sevmediğim özellik bu. İkinci özellik abi ABS. Şimdi ABS deyince bir akılda durdu. ABS'den kastım şu. ABS iptal. Abi ABS'yi iptal etmek o kadar zor ki. Yani zor değil de şurada menünün tuşa basılı tutuyorsun. Menünün içine giriyorsun, seçiyorsun, bir daha tuşa basılı tutuyorsun. Şimdi ise araziye girme olayından bahsedeceğim. Mesela sağ tarafta bir ormanımız var. Buraya giriş yapacağım abi. Örnek ABS kapatmam lazım diyelim. Abi duruyorum. Sağdaki tuşa basılı tutuyorum. Buradan ABS'yi seçiyorum. Buradan yine seçiyorum. Sonra tekrar basılı tutuyorum. Ve ABS bu şekilde iptal olmuş oluyor. Mesela eğlendim, eğlendim, eğlendim. Abi yanlışlıkla arazide stop ettirebiliyorsun, durdurabiliyorsun. Bir şeyler olabiliyor. Bunu her seferinde motoru kapatıp açtıktan sonra, ki onu da göstereyim hemen. Şu an kapattım. Stop ettirdim vesaire veya iki su içtim, durdum. Geri açıyoruz abi. ABS devrede oluyor. Bu 5 kilometre geçince sönecek ışık. ABS'yi tekrar devre dışı bırakmak için abi seç buradan. Buna yine seç, yine bas. O sırada hop benim arkadaşlar bastı gitti. ABS'yi hadi iptal ettik bak. Yine hadi buna okeyim. İkinci olarak abi motoru kapatıyorsun, atıyorum offroad'tasın, arazi çok yoruluyorsun, bir şey oluyor, stop ettiriyorsun. 1-2 dakika kapatıyorsun, açıyorsun, hop ABS otomatik devreye girmiş. Tekrar en baştan iptal etmeye uğraş. Yani ben ABS iptal ederken arkadaşlarım fırlayıp gidiyor. Buraya ama bak güzel düşünmüşler. Bir sola bir tuş koymuşlar. ABS 10 tuşu.
Arkadaş ABS açmak için tuş koyuyorsan aynısına niye kapatmak için bir modül koymuyorsun? Ve yine iş yapıyorum. İşte offroad'da arazide gezdik. ABS kapalıydı. Asfalta çıktım. ABS'yi açacağım. Tuşa basıyorum. Giderken basıyorum. Açılmıyor. Tamam he, yani güvenlik sebebiyle giderken basma falan denilebilir de abi yemeyelim birbirimizi. Lan hareket ederken niye ben bunu açamıyorum? Bir kere bas çekti zaten açılan bir şey. Yani bir saniye mi almıyor? İlla durup ABS açma tuşuna basmam lazım.
Daha yeni işte araziden çıktım. Sağ taraftaki ormandaydım gördüğünüz gibi. Ne yapıyorum abi? Yola çıktım. ABS'yi açmam lazım. Bak 60 kilometre basıyorum. Basılı tutuyorum. Yok abi, illa durmamı istiyor. Neden yani? Neden? Bu kadar karmaşıklaştırmayın. Ha büyük ihtimal güvenlik sebebi şu yüzden olabilir. Elini bırakıp buraya basarak güvenlik sebebi mantığı olabilir. Ama abi eğer çok şeyse bazı motorlarda gördüm abi, örnekleri bak şurada direkt offroad tuşu gibi tuşu var. ABS açıp kapatıyorsun yani. Hani bu bir güvenlik açığı olamaz yani oraya uzanmak. Madem öyleyse şuraya koy tuşu. Şu gereksiz bir tuş bu arada yani.
Yani o kadar saçma ve geri şey ki yani beceriksizce yapılmış ki. Hani bu konuda ayrı bir şeyim. Bağırma lan. Offroad motosikletleri ya offroad değil adventure tarzı araziye de girebilen bir motosiklette ABS kapatma özelliğini koyuyorsan bunu daha hızlı ve işlevsel yap. Zaten hiçbir başka özelliğin yok. Bari bir ABS kapatma özelliğin var. Onu da daha kolay ve daha ergonomik yap. Uf, bu konuda da çok doluyum. Ve üçüncü sevmediğim özellik. Bu kanala abone olmayanlar. Arkadaşlar aşağıdan bir hemen abone olursanız sevinirim. Bir de beğenirseniz sevinirim. Evet, bunu yaptığınıza göre hemen üçüncü özelliğe giriyorum. Üçüncü özellik. <clears throat> Ağırlık gitmiyor. Yani ağırlıktan kastım ne? Abi bu motor Tenere 700 World Raid'in ıslak ağırlığı 220 kilogram. İtopik bir ağırlığı yok ama hafif bir ağırlığı da yok. Yani bir 15-20 kilo daha zayıf olmasını isterdim. Burada hemen şuradaki yorumu yapacaklar hissediyorum. Sen bir süre her yerine ıvır zıvırla doldurmuşsun, daha da ağırlaştırmışsın. Tamam, bunu size kabul ediyorum. Ama yine de ağır. Abi Afrika Twin'in bile yanlış hatırlamıyorsam 237 kiloyla başlangıç ağırlıkları var. Hani biri 1100 cc elektroniklerle dolu, kalıplı motor vesaire vesaire. Bir içinde hiçbir şey olmayan bir motor. Hani 220 kilo birazcık ağırlık konusunda bacak günlerini es geçirtmeyin diyecek bir ağırlık. Çünkü sizi çok yorabiliyor. Ama şunu diyeceğim, ağırlıkta tamam bu ağırlığı sevmiyorum ama giderken bu ağırlığı hissettirmiyor veya sürmeyi bildiğiniz sürece de arazide de bir nebze hissettirmiyor. Ama genel olarak kızımız balık etli. Dördüncü sevemediğim özellik Cüzdanımı çok hafifleştiriyor. Fiyatı. Bu motorun şu an hangi aydayız? Mart 2025 itibariyle fiyatı 740 bin lira civarı gibi fiyatları var. Abi yani bunun klasmanında Adventure makinelerde yine Afrika Twin'den örnek vereceğim. Giriş seviyesi 773 bin lira mı neydi en son? 740 bin lira bu makineye fazla. Şöyle fazla, tamam çok güzel yetenekleri, güzel süspansiyonları, şeyi, bloğu, zartı, zurtu var da la birbirimizi de kandırmayalım. Yani ne bir elektronik var, ne ekranı falan istediğim kadar bağlantı sistemi güzel çalışıyor. İki silindir, yani bu kadar parayı nereye verdim ben? Bu biraz düşündürüyor. Yani fiyatı bana kalırsa pahalı. İnsanın bu kadar fiyatı verdikten sonra beklentileri biraz daha fazla oluyor. Bu arada bu 2023 için konuştum. 2025'te artık herhalde World Raid üretilmeyecek de yeni elektronikler vesaire geldi. Orayı parantez dışında bırakıyorum. Ama bu model için yani çok para be. Ki aksesuarlara girmiyorum. O yüzden şu kanala yine abone olup biraz para diyeceğim de oradan da kazanmıyorum ki. Ve 5. ve son şey frenler değil. Frenler aklınıza geldi de. Yani bu 5. özellik aslında tam sevmediğim bir özellik denmez. Lakin yine de bahsetmek istediğim, yakındığım bir durum olabilir. Ben aynı zamanda Tracer 700, MT7 ve Tenere 7 sahibiyim. Böyle düşündüğümüzde balatalar erken bitiyor. Şimdi balata kullanıma göre değişen bir şey falan filan diyecekler için yani kullanan kişi aynı, neredeyse aynı şartlarda kullanıyorum. Tracer 700'üm 25.000 kilometrede daha balataları yarısında falan. MT'de 15.000'de daha yine hiç balata değiştirmedim. Ama Tenere 10.000'de ve balataları değiştirdim. Hem öne hem arkaları. Ve Tenere grubunda bunu sorduğumda 10.000'i geçen insan sayısı gerçekten az, bir tık fazla hızlı balata yiyor. Ama karşılığını güzel veriyor. Frenleri güzel. Hoşuma gidiyor. Ama bunu da bir parantez açmak istedim. Hani bu sefer çok sevmediğim bir özellik değil ama bahsetmek istedim. Her ne kadar sevmediğim özellikleri de olsa şu ana kadar kullandığım ve sahip olduğum en iyi motor buydu. Yani bana verdiği duygular gerçekten çok güzel. Sevgili gibidir. Ne kadar kusuru da olsa aşkla ona bakarsınız. Sevmediğim kısımlar da olsa gerçekten sevdiğim şey. Sadece ekranı beni en çok rahatsız eden kısım. Diğer kısımları bir nebze tolere edilebilir ama ekranı ve biraz ABS kısmı ilk iki özellik beni biraz sinir ediyor. Hani koydunuz madem iyi koyun mantığındayım. Yani Yamaha'ya yakıştıramadığım olaylardan biri. Bir şey yapıyorsa ben Yamaha hani yapmaz, geç yapar, rakiplerinden geç yapar, yaptığımı da güzel yapar kafasında bir insanken bu sefer olmadığını düşünüyorum. O yüzden bu videoyu da sizlere bu şekilde içimi bir dökmek istedim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kendinize, motorunuza ve ekipmanlarınıza her daim iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.